Bugün arkadaşlar basit bir telin, mesela bir müzik aletinin, müzik enstrümanının telinin titreşim denklemini beraber çıkartacağız. Daha sonra da bu telin titreşim denklemini birlikte çözeceğiz. Fakat başlamadan önce size hazırladığım bir videoyu izletmek istiyorum. Dün ev ortamında bunu hazırladım. Çok profesyonel olmayabilir ama bir telin titreşimine etki eden parametreler neler? Onları size göstermek istiyorum bu video üzerinde. Bir teli akord etmek için, ki bir teli akort etmek demek şu demek esasında, onun doğal frekansını değiştirmek demek. Bir telin doğal frekansını değiştirmek için müzisyen ne yapar? Teli akort ederken gerginliğini değiştirir, değil mi? Demek ki telin gerginliğinin telin doğal frekansına bir etkisi var. Bunun dışında telin boyunu değiştirerek de ne yapabilirsiniz? Telin doğal frekansını değiştirebilirsiniz. Bu iki etkinin doğal frekansı nasıl değiştirdiğini, yani bir telin serbest titreşimini nasıl değiştirdiği ile ilgili ufak bir video hazırladım. Onu izletmek istiyorum size. Bakın arkadaşlar, tel 250 mm boyunda, düşük bir gerginlikte tutuyorum şu an teli ve çekip ortasından bıraktığımda yaklaşık olarak birim zamanda, yani bu bir saniye değil birim zaman, 3 salınım yapıyor. Gergin haldeyken ne kadar gergin olduğunu ev ortamında ölçemediğim için söyleyemiyorum. Fakat mümkün olduğu kadar gergin hale getirdiğimde ipi 20 salınım yapıyor. Buradaki birim zaman bir saniye değil. Dikkat etmenizi istiyorum ona. Bu cep telefonuyla ölçebildiğim en yüksek hız. Artık kaç saniyeye karşılık geliyor onu tespit etmek biraz zor. 25 santimken, yani 250 milimetreyken 3 salınım yaparken ipin boyunu 10 santime düşürdüğümde yaklaşık 7 salınım yapıyor tel. Tabii gene mümkün olduğu kadar düşük bir gerginlikte teli tutmaya çalıştım. Bu basit deney bize gösteriyor ki serbest titreşen bir telin boyu doğal frekansına etkiyor. İpin boyu azaldıkça frekans artıyor. Yani ipin boyu arttıkça frekans düşüyor. Ters bir orantı var demek ki boy ile. Gerginlik için ne söyleyebiliriz? Gerginlik arttıkça doğal frekans artıyor. Tıpkı müzik enstrümanları da böyle davranır. Bunun dışında müzik konusunda biraz bilgisi olan, hani enstrümanlar konusunda biraz bilgisi olan varsa bana bir değişken daha var. Onu söyleyebilir belki. Doğal frekansa etki eden Benim bu o deneylerde gösteremediğim bir değişken daha var. Gitar tellerini düşünün. Gitar tellerinin hepsi aynı kalınlıkta değildir, değil mi?
Evet.
Bazıları daha kalın, bazıları daha incedir. Birim uzunluğunun kütlesi arkadaşlar telin. Kalınlık demek, birim uzunluğunun kütlesi demek. Şimdi telin hareket denklemlerini çıkartıp o denklemleri çözmeye başladığımızda çözüm aşamalarında doğal frekansı elde edeceğiz. Ve doğal frekansı elde ettiğimizde bu telin doğal frekansına etki eden büyüklüklerin telin boyu, telin gerginliği ve birim uzunluğunun kütlesi olduğunu fark edeceğiz. Telli bir müzik enstrümanı yapıyorsanız şayet istediğiniz notayı çıkartmak için bu üç değişkenle oynayabilirsiniz. Bu üç değişkeni değiştirebilirsiniz. Şimdi arkadaşlar tel demek, telin bir kirişten farkı bükülebilmesidir. Eğer bükülmeye karşı hiçbir direnç göstermiyorsa bir malzeme, sadece çekmeye karşı direnç gösteriyorsa, basıya karşı bir direnci yoksa, eğilmeye karşı bir direnç göstermiyorsa size, bu tel olarak, bu malzeme tel olarak isimlendirilir ya da sicim olarak isimlendirilir. Şimdi madem ki bu malzemenin eğilmeye karşı bir direnci yok, bu malzemeyi eğer bir eksi y koordinatında x ekseni üzerine koyarsanız, eğer gergin bir şekilde tutmazsanız bunu ne yapar? Aşağıya doğru, tıpkı elektrik direğindeki teller gibi aşağıya doğru sarkar. Dolayısıyla biz bunu belli bir gerginlikte ne yapmamız lazım? Tutmamız lazım. Uçlarına bir kuvvet uygulamamız lazım yani. Peki uçlarına bir P kuvveti uyguladığımız bu teli yatay vaziyette, yatay pozisyonda tutuyoruz diyelim. Buna ortasından gelip az önce yaptığımız deneydeki gibi belli miktar çekip bıraksak ne olduğunu görürüz burada. Az önceki videoda gördüğünüz gibi bir teli orta noktasından çekip bıraktığınızda bakın çok güzel bir dalga şekli görüyorsunuz. Bir dalga ilerliyor ve titreşiyor sürekli. Bu titreşim esnasında telin sadece yanal titreşimlerini, yani düşeydeki hareketini biz ciddiye alıyoruz. Telin yatayda bir hareket yapmadığını kabul ediyoruz. Birinci kabulümüz, bu hareket denklemini çıkartırken birinci kabulümüz bu arkadaşlar. Şöyle, mesela şu telin üzerinde işaretlediğimiz bir X noktasını düşünün. Bu X noktasının sadece düşeyde hareket yaptığını, yatayda bir hareket yapmadığını kabul ediyoruz. Dolayısıyla biz ipin aslında titreşirken uzayıp kısaldığını değerlendirmemiz lazım, değil mi? Şimdi ipin dx kalınlığında şöyle sonsuz küçük, tabii büyük çiziyorum ben biraz ama sonsuz küçük bir parçasını alsak buradan. Yanal titreşim yapan bu ipin sonsuz küçük dx kalınlığındaki bir parçasını alıp şurada büyüterek çizsek. Bu telin X noktasının deplasmanına U desek.
U değişkenini tanımlasak bunu. X artı dx noktasının, yani bu ipi dx kalınlığındaki bu küçük parçacığın diğer ucunun deplasmanı da ne olur bu durumda? Du kadar yukarıda olur. Yani buraya da ne diyebilirsiniz? U artı du diyebilirsiniz. U burada ipin üzerindeki herhangi bir noktanın y eksenindeki deplasman miktarını gösteren değişkenimiz olsun. Madem ki ipin düşeydeki yer değiştirmesini U değişkeniyle tanımladık. Öyleyse bu eğriyi elde etmek için UX şeklinde ifade yazmanız lazım. Ama bir de bu zamanla değiştiğine göre bu iki bağımsız değişkenli UXT şeklinde bir fonksiyondur. Devam edelim bakın. Önce değişkenlerimizi şurada ifade edelim. L değişkenimiz sicimin ya da telin boyu. UXT fonksiyonumuz yanal yer değiştirme fonksiyonumuz. Bu ipi bu şekilde yatay bir vaziyette tutmak için ne yapmamız lazım? İpi çekmemiz lazım ya da bağlamamız lazım iki noktasından. Her durumda da bu ipin içerisinde bir P gerilme kuvveti oluşur, öyle değil mi arkadaşlar? Şöyle şuradan gösterebilirsiniz isterseniz onu. Şuraya P diye çekme kuvveti. İpin toplam kütlesine M derseniz bir de rho değişkeni tanımlayalım. Rho da M bölü L olsun. Birim uzunluğunun kütlesi. Elektrik direklerindeki tellerin titreşimi inceleniyorsa ne olur? Mesela elektrik tellerinin üzerine gelen sürekli bir rüzgar yükü var. Ya da bu telin sıvı ortam içerisinde olabilir. Ya da ipin kendi ağırlığı olabilir. Zamanla değişen yayılı bir kuvvet olarak dış kuvvetleri de şöyle gösterelim. Ya da manyetik kuvvetler olabilir. Bunların hepsini şöyle yayılı bir kuvvet olarak şöyle ipin tamamını etkileyen F, X, T şeklindeki bir değişkenle gösteriyorum. Neden iki bağımsız değişkenli? Çünkü yayılı bir kuvvet bu. X'e bağlı farklı noktalarda farklı kuvvetler olabilir. Her tarafı, telin her yerine aynı kuvvet gelmeyebilir. Zamanla da değişeceği için bu da iki bağımsız değişkenli bir ifade olacak. F, X, T'ye de enine kuvvetler ya da dış kuvvetler diyebilirsiniz. Enine kuvvet diyelim. Problemimizle ilgili bütün değişkenlerimizi ne yapmış olduk? İfade etmiş olduk. Bir tane kaldı. O da şu. Şimdi tel titreşir iken telin şuradaki yaptığı eğim, yatayla yaptığı şu teta açısı. Yani şöyle diyelim. Telin arkadaşlar şu X noktasında tam şuraya karşılık geliyor. İp şöyle P kuvvetiyle çekiliyor. İpin diğer ucunda ise P artı dP kadarlık bir, ondan sonsuz küçük dP kadar farklı bir kuvvetle çekiliyor. P kuvvetinin yatayla yaptığı açıya Teta açısı derseniz diğer tarafta şunun yatayla yaptığı açıda teta artı d teta kadar olur. Öyleyse şu değişkenlerin içerisine bir de neyi ekleyelim? Teta'yı ekleyelim. Sicimin x eksenine yaptığı açıdır. Şimdi artık bütün değişkenlerimizi tanımlamış olduk, ifade etmiş olduk. Hareket denklemini elde etmeye geçebiliriz. Şimdi şunu unutmayın. Birincisi, şu almış olduğunuz küçük parça var ya, dx kalınlığındaki parça. Parçanın kütlesi neye eşittir?
Rho çarpı dx değil mi hocam?
Doğru. Birim uzunluk, birim uzunluğunun kütlesi çarpı dx'tir. Peki şöyle söyleyeyim size. Şu eksendeki iz düşümü dx kadardır. Fakat kendi boyu şu an ne kadardır? Dx kadar mıdır hala şu boy? Yoksa titreştiği için boyu uzamış, dx'ten daha büyük bir değer mi almış oldu şu an? Takdir edersiniz ki dx'ten daha büyüktür, değil mi? İsterseniz bu uzunluğa, şu anki uzunluğuna ds diyelim. Fakat biz burada bir kabul yapacağız. Şöyle bir kabul yapacağız. Bu yanal yer değiştirmelerin çok büyük olmadığı aşikar. İsterseniz videoya tekrar bakalım. Videoya bakarsanız bu teldeki tel titreşirken şu teta açısının çok büyük değerler almayacağını görebilirsiniz. Şimdi bakın, tel düşük gerginlikte tutulduğunda bile bu teta açısı sizce en fazla hangi değerleri alıyor? Herhangi bir noktadan böyle kesit alsanız çok küçük değerler aldığı aşikar. Hatta tel daha gergin tutulduğunda bu teta açısının değeri çok daha küçük olacaktır. Zaten bu teta açısının değerinin küçük olmasından dolayı biz sadece yanal titreşimleri göz önünde bulunup boyuna olan yer değiştirmeleri ihmal edebiliyoruz. Eğer teta çok küçük ise sinüs teta yaklaşık olarak tanjant teta'ya eşit. O da yaklaşık olarak teta'ya eşit. Radyan cinsinden. Hatırladınız mı? Peki şimdi bu eğriye bakacak olursanız şu açı teta'ya eşit olur. Tanjant teta şu karşısı du, şurası da nedir? Dx'tir. Bu durumda bunların hepsi birlikte de neye eşittir? Du bölü dx'e eşit. Öyle değil mi? Burada u fonksiyonu iki bağımsız değişkenli fonksiyon olduğu için türev kısmi türev olarak ifade edilebilir ancak ve kısmi türevi biz neyle gösteriyoruz? Başı öne eğik D harfiyle gösteriyoruz. Bunu bir kenara not edin isterseniz. Şimdi ikinci not etmemiz gereken şey de şu. Bunun kütlesi, bu sicimin DS uzunluğundaki sicimin kütlesi acaba sizce dx çarpı rho'ya mı eşittir? Yoksa ds çarpı rho'ya mı eşittir? Şimdi ip uzadığında, titreşirken uzuyor. İp uzadığında hala birim uzunluğunun kütlesi rho olarak kalır mı? Birim uzunluğunun kütlesi değişir.
Birim uzunluğunun kütlesi dx uzunluğundayken bu sicim rho'ya eşit. Ds uzunluğuna kadar uzadığında, ip uzatıldığında bunun rho'su değişir titreşim esnasında. Öyleyse biz dx uzunluğundaki sicimin kütlesine ne diyebiliriz? Rho çarpı dx diyebiliriz ancak. Ancak bizim bir kabulümüz var. Bizim şöyle bir kabulümüz var. Dikkat edin. Ne dedik? Sinüs teta, küçük açılar için sinüs teta yaklaşık olarak tanjant teta'ya eşittir dedik. O da yaklaşık eşittir teta dedik. Ona da du bölü dx demiştik. Öyleyse bakın küçük açı kabulünde kosinüs teta da yaklaşık olarak kaçtır? Kosinüs teta da yaklaşık olarak 1 değil midir? Bu durumda zaten şöyle diyebilirsiniz. Kütle buradan dx eşittir ds çarpı kosinüs teta değil miydi zaten? Kosinüs teta yaklaşık olarak 1'e eşitse ds eşittir dx de diyebilirsiniz zaten. Bak telin üzerine dx kalınlığındaki telin üzerine gelen bir P kuvveti burada var. P artı dP burada var. Bir de şu Fxt kuvvetinin telin üzerinde denk gelen parçası var. Onu da kırmızıyla göstereyim. Bu da Fxt kuvvetinin dx üzerine denk gelen kısmı. Bunlar dış kuvvetlerimiz. Şimdi bu kuvvetlerin etkisi altında arkadaşlar biz ne yapalım? Hareket denklemimizi çıkartalım. Şöyle yapıyorum. Newton'un hareket yasasını kullanacağım. Sigma F Y eşittir M çarpı, isterseniz şöyle yapalım. İpin toplam kütlesi büyük M olsun. Şuradaki dx kalınlığındaki parçaya da küçük m diyelim. Ne diyebilirsiniz buraya? Küçük m çarpı AY diyebilirsiniz. Bu parçacığın y eksenindeki ivmesi. Pozitif yönde şöyle gösteriyorum. Yukarıya doğru. Şimdi kuvvetleri ifade edelim. Bakın bir kere şöyle pozitif yönde P artı dP'nin şu düşey bileşeni var. P artı dP çarpı şuradaki açı ne? Teta artı d teta. Teta artı d teta'nın sinüsü. Başka pozitif yönde fxt var. Artık bunun içerisinde ağırlık kuvveti olursa aşağı doğru olacak. Onlar önemli değil. Hepsini bir paket içerisinde yazıyorum. Şimdi madem ki açılar küçük açı, teta açısı çok küçük. Öyleyse şurada sinüs teta yerine yaklaşık olarak tanjant teta, onun yerine de teta, bu üçünün hepsinin yerine de ne diyebiliriz? Tanjant değerini, yani du bölü dx diyebiliriz. Öyleyse bunun aynısını ne için de yazabilirim ben? Teta artı d teta açısı için de yazabilirim. Bu da küçük bir açı. Teta artı d teta yaklaşık olarak eşittir tanjant teta artı d teta. O da yaklaşık olarak eşittir. Ne olmuş olur bu? Du bölü dx artı, ona şöyle diyebilirsiniz. Du bölü dx artı d kare u bölü dx karenin Dx ile çarpımı diyebilirsiniz burada. Bu da nedir? Teta artı d teta'dır yaklaşık olarak. Madem sinüs teta yaklaşık olarak teta'ya eşit, sinüs teta artı d teta da yaklaşık olarak teta artı d teta'ya eşittir. Teta artı d teta'yı da bu şekilde du bölü dx artı bunun ikinci türevini dx ile çarpımı şeklinde ifade edebilirsiniz. Şurası teta'ya eşittir. Şurada yaklaşık olarak d teta'ya eşittir. Bunları kısmi türevlerden matematikten hatırlıyor olmanız lazım. Şimdi hareket denklemimizde bunları yerine koyalım. Pozitif yönde fxt yayılı kuvveti var. Dx ile çarpmamız lazım. Bunu unuttuk. Eksi ne var burada? P kuvveti var. P çarpı P'nin sinüsü aşağıya doğru. P çarpı sinüs teta eşittir. M neye eşitti? Rho çarpı dx'e eşitti. Rho çarpı dx. Bu dx parçacığının düşey ivmesi de neye eşittir? U yer değiştirme fonksiyonumuz, bizim düşey yer değiştirme fonksiyonumuzun bunun zamana göre ikinci türevine eşittir. Şimdi P artı dP şöyle yazabiliriz. P artı dP'nin içerisindeki şu dP, P'nin x'e göre kısmi türevinin dx ile çarpımına eşittir. Bunu yerine yazıp ifadeyi daha sonra çarpacağım. Sinüs teta artı d teta'ya neye eşit demiştik? Sinüs artı d teta yaklaşık olarak tanjant teta artı d teta, yani teta artı d teta eşittir demiştik. Teta du bölü dx idi. D teta'yı da isterseniz şuraya yazalım onu da. D teta da eşittir d kare u bölü dx kare çarpı dx'tir. Artı d kare u bölü dx kare çarpı dx artı fxt çarpı dx eksi p çarpı sinüs yerine ne yazmıştık? Sinüs teta yerine du bölü dx yazmıştık. Du bölü dx eşittir rho çarpı dx çarpı d kare u bölü dt kare. Şu parantezle bu parantezi çarpalım. Açık açık yazalım ifadeleri. P çarpı du bölü dx artı P çarpı d kare u bölü dx kare çarpı dx artı dp bölü dx çarpı du bölü dx çarpı dx'i sona ekliyorum. Dx artı dp bölü dx çarpı d kare u bölü dx kare çarpı dx'in karesi artı fxt çarpı dx eksi p çarpı du bölü dx eşittir rho çarpı dx çarpı d kare u bölü dt kare. Şimdi bakın şu negatif işaretli, şu da pozitif işaretli. Bunlar birbirini götürdü mü? Götürdü. Şurada dx'in karesi var. Bu terim arkadaşlar sıfıra çok yakın bir değerdir. Yani türev zaten dx çok küçüktür. Bunun karesi daha da küçük olacağı için bunu ihmal edebilirsiniz. İhmal etmezseniz daha güzel olur ama denklemi bu sefer nonlinear yapar. Çözemezsiniz. İhmal ederseniz evet bir hatanız olur mutlaka bu ihmalden dolayı ama denklemi çözebilirsiniz bu sefer elle. Analitik olarak çözümü mümkün olur. Dolayısıyla bu terimi ne yapıyorum ben? İhmal ediyorum. Kalanları yazacağım şimdi. Kalanları yazmadan önce de bakın kalanların hepsinde ne var ortak? Dx artık hepsinde ortak. Şöyle, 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 şöyle. Hepsinde dx ortak. Dolayısıyla ne yapabilirsiniz dx'i? Artık sadeleştirebilirsiniz. Geri kalan ifadeyi yazıyorum bakın. Daha sade bir ifade kalacak geriye. P çarpı d kare u bölü dx kare artı, bunu yazdık. Şurada ne kaldı? Dp bölü dx çarpı du bölü dx artı fxt eşittir. Eşitliğin diğer tarafı kaldı sadece. Rho çarpı d kare u bölü dt kare. Şimdi şuraya bakın. Şuradaki P çarpı d kare u bölü dx kare artı dp bölü dx çarpı du bölü dx sanki şuna eşitmiş gibi duruyor. Şurada onu şuraya yazalım isterseniz bakın. X'e göre birinci türev, şu parantezin içerisinin x'e göre birinci türeviymiş gibi sanki. P çarpı du bölü dx. Parantezi x'e göre türetirseniz neye eşit olur? Dp bölü dx çarpı birincinin türevi çarpı ikinci du bölü dx artı birinci çarpı ikincinin türevi yani d kare u bölü dx kare eşit olur. Şimdi bu ifade şurada aynen yok mu? Var. Öyleyse ne yazabilirmişiz demek ki bunun yerine? Şunu yazabilirmişiz. D bölü dx parantez P çarpı du bölü dx artı fxt eşittir rho çarpı d kare u bölü dt kare diyebiliriz. Bu arkadaşlar bir enine titreşen bir telin titreşim denkleminin genel hali. Eğer bu sicim P kuvvetiyle nispeten yüksek bir P kuvvetiyle çekiliyorsa şayet bu P kuvvetinin sabit olduğunu, ipin her yerinde sabit olduğunu kabul edebilirsiniz. Mesela ipi çok gevşek tutuyorsanız bu kabul biraz çok hata içerir. Çok hatalı bir kabul olur ama mesela bir müzik enstrümanında bu tel çok gergin bir teldir. Özellikle çok gergin bir şekilde tutulur.
Bu etki daha düşük olsun. Telin doğal frekansı değişmesin diye. Şimdi bu P kuvveti çok büyük olduğunda ipin her yerinde yaklaşık olarak sabit kabul edilebilir. Bakın burada bir kabul daha yapıyoruz esasında. P ipin her yerinde sabit ise bu durumda bu P değişkenimiz dışarıya çıkmaz mı? Dışarıya çıkar değil mi? O zaman denklem şuna dönüşür. P çarpı d kare U bölü dx kare artı fx virgül t eşittir rho çarpı d kare U bölü dt kareye dönüşür. Şimdi bir kabul daha yapalım burada. Eğer burada da fxt şayet dışarıdan tele gelen bir kuvvet yok ise, serbest titreşiyor ise bunu da yaklaşık olarak 0 diyebilirsiniz. Peki diyeceksiniz ki hocam tel tamam dışarıdan bir kuvvet gelmese bile bu telin ağırlığı var, ağırlık kuvveti var. Yerçekimi kuvveti var yani. Bunu ihmal edebilir miyiz? Eğer tel yeteri kadar ince bir telse, ince uzun bir tel ise telin gerginlik kuvveti olan şu P kuvveti o kadar büyüktür ki bu ağırlık kuvvetinin yanında bunu da ihmal, ağırlık kuvvetini de bununla beraber ihmal edebiliriz. Bu durumda telin titreşim denklemi biraz daha sadeleşecek. Şuradan devam edeyim. Biraz daha yer kalsın bana. Bu durumda şöyle yazılabilir. Rho'yu bunun paydasına alabilirsiniz. Şöyle yazabilirsiniz. P bölü Rho çarpı d kare U bölü dx kare eşittir d kare U bölü dt kare diyebiliriz. Hatta şöyle bir ifade yazılabilir. Normalde bu dalga denklemi olarak yazıldığında şuraya c kare denir. C kare çarpı d kare U bölü dx kare eşittir d kare U bölü dt kare şeklinde ifade edilir. Bu arkadaşlar bir telin titreşim denklemi ya da tek boyutlu dalga denklemi olarak isimlendirilir. Bu yazmış olduğum ifadedir. Burada C neye eşitmiş bu durumda? Karekök içerisinde P bölü Rho'ya mı eşit? Böylece ne yapmış olduk arkadaşlar? Bir telin titreşim denklemini ya da dalga denklemini çıkarmış olduk. Var mı arkadaşlar sorunuz bununla ilgili? Şimdi bu denklemi çözeceğiz ama önce bir ara verelim, bir 15 dakika.